Bir adam sık sık Kur'an okurmuş. Ancak ondan bir şey ezberlemezmiş. Ya da ezberleyemezmiş diyelim. Yani kasıtlı yaptığı bir durum yok. Bu adamın küçük oğlu babasına demiş ki, babacığım, Kur'an okuyorsun ama hiç ezberlemiyorsun. Sana ne faydası var ki? Hem sen Arapça da bilmiyorsun ki. Bunun üzerine baba oğluna, evladım sana cevap vereceğim. Yani bu konuyla ilgili bildiklerimi söyleyeceğim. Ancak önce şu hasır sepeti şu dereden su doldur da bana getir demiş. Hasır sepet kömür taşımak için kullanılıyormuş. Oğul biraz şaşırmış. Baba, ama bu imkansız demiş. Babası da sen dene bakalım ne oluyor diye ısrar etmiş. Oğul bu söz üzerine hasır sepeti alıp dereye gitmiş. Su doldurup taşmaya başlamış. Haliyle yol yarı olmadan sepetin içindeki bütün sular akıp gitmiş. Oğlu babanın yanına gelmiş. Baba, görüyorsun ki bu imkansız bir şey. Suların neredeyse hepsi boşaldı demiş. Baba ısrar etmeye devam etmiş. Olsun, bir daha dene. Oğul bir daha denemiş. Bir daha, bir daha derken beşinci seferde artık iyice yorulmuş, bitkinliğini belirterek babasına, baba sen de biliyorsun ki bu imkansız, neden bana tekrar ettiriyorsun diye sitem etmiş. Babası, evladım sepette bir şey fark etmedin mi? Deyince oğlu mevzuyu anlamış. Evet babacığım, sepet tertemiz olmuş demiş. Baba keyifli oğluna şöyle söylemiş. İşte böyle evlat. Nasıl bu sepet kendinde bir şey tutmasa bile su ile tekrar tekrar temas edince tertemiz oldu, İnsan kalbi de dünya işlerinden kirlenir. Kur'an okumakla da ezberlemese bile kalbi suyun hasır sepeti temizlediği gibi tertemiz olur. Evladım, Kur'an kalbin ve ruhun temizleyicisi, gıdası ve şifasıdır. Sakın, sakın şeytanın bu ezberlemeden ne faydası var oyununa gelmeyesin. Ayrıca biz anlamasak da onun bize faydaları vardır. Mesela, mesela dilin tat alma özelliğini kaybetse bile yediğin yemek ve gıdalardan vücudun faydalanmayacak mı? Faydalanacak. Dilin tat almasa da yediğin gıdalar gerekli organlarına gidecek, öyle değil mi? İşte Kur'an okumak da bunun gibi evladım. Aklı Kur'an'ın manasını anlamayan bir insan onu ruhunun midesine atınca aklı anlamasa da ruhunun diğer özellikleri onun manalarını anlayacaktır, alacaktır. Diğer taraftan Allah Kur'an'ın her harfine en az on sevap vereceğini söylemiyor mu? Ayrıca evladım, şair der ki, Üzerine Kur'an'ın indiği dil Arapça, oysa Allah kelamı Arapça değil, Rabçadır. Sevgili oğlum, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuş. Kur'an okuyunuz. Çünkü Kur'an kıyamet gününde kendisini okuyanlara şefaatçi olarak gelecektir demiştir. Sevgili oğlum, Rabbim bizi onun şefaatinden ayırmasın inşallah.